Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok değişik bir deney yapacağız. Bu deneyi
Nelerimiz var? Öncelikle herkese merhaba benden de arkadaşlar.
evet herkese.
Malzemelerimizi söyleyelim önce Ilgar'cığım.
Kurşun kalemler bu şekilde.
Evet.
Kurşun kalemler. Bir buna ne deniyordu?
Kilitli poşet.
Kilitli poşet, bir kap, bir de bir su.
Ve evet. Suyumuz var.
Kabı niye aldığımızı söyleyelim. Çünkü sulu bir iş.
Söyleyelim.
Bunun içine dökeceğimiz için dökülmesini istemiyoruz masaya.
Evet. Sonrası için. Şimdi kilitli poşetimizin içine arkadaşlar şöyle mi yapayım?
Allah. Evet.
Öyle. Birazcık geriye doğru çek. Kilitli poşetimizin içine su dolduruyoruz. Yeterli, yeterli, yeterli. Dur bakalım. Biraz daha koyabilirsin. Biraz geriden Ilgar'cığım yaparsan dışarıya dökeceksin çünkü. Biraz daha dök. Çevir. Güzel. Tamam. Yeterli bu. Şimdi arkadaşlar kilitli poşetimizin içine suyu koyup sonra bunu güzelce hava almayacak şekilde sıkıyoruz.
Bayağı su. Ve sıkı bir şey.
Ve sonra şunu ben kaldırayım buradan.
Hı. Tabii.
Sonra şöyle yapıyorum.
Eleyebilir miyim?
Evet, Ilgar da buradan böyle 1, 2, 3 sokuyoruz.
Uhu! <laughs>
Ve tatam!
Tata! Bir tane de
Gördüğünüz gibi sihirli kalem gibi ne oluyor?
kendim deneyi. Şuradan deneyeyim.
Kalemi sokuyoruz. İçinden geçiriyoruz. İktir, iktir, iktir.
Ben kendim yapacağım anne ya. Bir yardım et.
Tamam annem. Birazcık ama şeyle iktirmen gerekiyor, tamam mı?
Şuraya.
Güçle. Yap bakalım, hadi sen yap.
Hop, bir dakika.
Evet, oradan tut.
Şuradan tutayım.
Evet. İşte bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi poşeti deliyoruz ama hiçbir şekilde su akmıyor.
Su.
Neden?
Neden? Çünkü kalem de kapatıyor içini.
Evet. Kalem de kapatıyor. Hop, işte <laughs> bir tarafı deldin ya, hemen o tarafı, bak bir tarafı da deldiğiniz zaman arkadaşlar, onunla da ilgili bilgi verelim.
Oha. <laughs> Allah.
Bir tarafı deldiğiniz zaman onu çıkartmazsanız ne olur?
Kalem al.
Hafifçe su dışarıya doğru çıkar.
Su.
Bunu da deneyimlediğin iyi oldu. Sileriz, sorun değil. Yani bunu buradan delip diğer taraftan çıkarttığınızda hafifçe deldiği zaman ne yapar? Su akmaya başlar, değil mi arkadaşlar? Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle yapalım. Konuyu tekrar anlatalım. Gördüğünüz gibi kalemleri böyle sokuyoruz. Diğer taraftan çıkarttığınız zaman hiçbir şekilde buraları doldurduğumuz için boşlukları su akmıyor. Birkaç tane daha sokalım. Bir tane de ben sokabilir miyim? Şöyle bir tane buradan sokayım. Bir tane de şuradan. Hiç beklememen gerekiyor. Deldiğin anda diğer taraftan su çıkar. Bir tane daha yap ve sonra hatta son iki tanesini de koyalım. İktir iktir iktir, şöyle arkasından iktir.
Heh.
Evet.
Evet.
Güzel. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Şimdi bunu gördüğün gibi kalemleri soktuğumuzda su akmıyor. Peki kalemlerden bir tanesini çıkartırsan ne olur?
Deneyelim.
Deney bakalım.
Bir dakika.
Şöyle yapalım.
Su akar değil mi?
Evet, akar. Böylece deneyimizi bitiririz.
<laughs> Anne.
<laughs> Çeşme yaptık şu anda, değil mi?
Bir daha yapayım.
Haydi çek bakalım. Evet arkadaşlar. Bu deneyimizin de sonuna geldik.
Tabii bu deneyi yaptıktan sonra bu kurşun kalemleri çıkartmayı kesinlikle unutmuyorsunuz.
Evet, unutmuyoruz. Bu çok keyifli bir deney, eğlenceli. Daha doğrusu biz deneylerin hepsini çok seviyoruz, değil mi Ilgar'cığım? Diğer taraftan çıkar. Kalemleri kuruladığınız zaman kullanabilirsiniz. Şöyle çek. Her deney bir deneyim, bir gözlem, değil mi? Arkadaşlar bu deneyi yapsınlar mı Ilgar'cığım? Ne diyelim bu deneyi?
Yapsınlar bence.
Sihirli kalem deneyi diyelim mi?
Evet.
Sihirli kalem deneyi diyelim. Aslında sihir diye bir şey yok. Sadece bu ne? Bir bilim, deney, değil mi?
Bir.
Bizi izledikleri için arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.
Unutmayın.
Bu deneyleri yapın. Yapınca da bizi etiketleyin, değil mi?
<laughs> Evet.
Hepinizi öpüyoruz. Hoşça kalın.
Ben bunu... Hoşça kalın arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ay.
Şıp şıp. Hava sıcak olduğu için Ilgar suyla oynamayı pek sevdi. Hoşça kalın. <laughs>
Hoşça kalın arkadaşlar.